Evet arkadaşlar, part ikiye en son glossumuzu sürüyoruz. Ben bu Karadeniz'de e, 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 o, a, e, o, e, i, ü, ü, ü. Sonra birazcık da şuna renklendirme yapacağım. Sürdük. Şimdi glossla bir daha süreceğim. Çünkü gloss'u geçirdim yanlışlıkla. Aa, yine düştü. Nazar değil, nazar. Gloss'umuzu sürmeye devam ediyor. Tek kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşam. Çok pembe oldu. Bir de çok taşırdım. Sildik. Kombinimi göstereceğim. Kombinim <laughs> Ay, kombinim böyle. Üstüm Mickey Mouse'lı. Altımda İstanbul Paşa. Ayakkabımı da göstereceğim. Büyük ihtimal part üç gelir diye düşünüyorum. Gelmez, gelmesini istiyorum ama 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 ama. Pek net yapmadım. Bye. Yok, bye değil. Ben benim şarjım az. Ee, ben aya, büyük ihtimal part üç gelecek dedim, geldi. Bye. Bye değil de işte gelecek ayakkabım falan giyinme o. Bye. Ay, sürekli bye diyorum ya. Hadi. Ü, ü, ü. Üçüncü de geliyor. Üç. Part üç bye. Part üçe koşun.